Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'ya, salatu ve selamu Resulüne, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun davasını yürütenlerin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bu pazartesileri hadis dersi işliyoruz. İnşallah bugünkü dersimiz Allah korkusuyla ilgili olacak. Rabbim Celle Celaluhu muvaffakiyetler nasip etsin. Konu çok önemli ve çok hassas bir konudur değerli kardeşler.
Allah korkusu biliyorsunuz her işin başıdır diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani doğrusu bugün işin başından bahsedeceğiz. Öyle bir işin başı ki ta Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelen bütün topluluklar, bütün Müslümanlar, bütün muhataplar, yani ki insan hepsi Allah'ın teklifine muhataptır. Hepsi aslında Allah'ın Celle Celaluhu'nun güç ve kudreti karşısındaki tavrıyla imtihan edilmiştir. Onu tanıma, onu tanımayan ondan korkamaz mucibince. Allah'tan hakkıyla korkma üzerine aslında bir iman tezahürüyle gelişmiştir. Kabil Allah'tan korkmadığı için kardeşini katletmiştir. Yoksa Allah'ı tanımış aslında, Allah'ı biliyor, Allah'ın var olduğuna da inanıyor. Bugün bir ateist bile, Allah'ı inkar etmeye kalkan bir ateist bile korku söz konusu olduğunda, başına ciddi bir musibet geldiğinde, yani korkuyla imtihan olduğunda Allah'ı hatırlamaktadır. Yani sığınma ihtiyacını duyduğumuz temel merci Allah'tır. Dolayısıyla ayet-i kerimenin tabiriyle Allah'tan korkan, yani sadece Allah'tan korkan başka mahluktan korkmaz. Ama yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, mahlukatın hepsinden korkanlar ancak Allah'tan korkmazlar. Allah'tan korkmayan bir kişi demek ki bütün mahlukattan korkacaktır. Evet kardeşler, Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyurduğu üzere diyor, işte Rabbin kasabaların zalim halkını yakaladığı zaman öyle bir yakalar ki, yani onlara öyle büyük bir azapla yaklaşır ki orada çöke kalırlar. Yani ellerinden hiçbir şey gelmez. Belki yalvarmaları bile onlara bir fayda vermez. Bağırıp çağırmaları onlara fayda vermez. Nitekim Firavun suda boğulduğu zaman ne yapmıştı kardeşler? Musa'nın Rabbine iman ettim diyecekken Allah artık fırsat vermemişti. Demek ki Allah korkusu gerçekte artık işin bittiği, umutların tükendiği, insan için artık dünya hayatının hiçbir anlam ifade etmediği, yani öldüğü an artık bir anlam ifade etmez. Dolayısıyla hayattayken Allah Celle Celaluhu bir kasaba halkının Allah korkusundan Allah'a inanması, Allah'tan korkarak ona inanmasını aslında emrediyor. Nitekim ayetin devamında şüphesiz ki ahiret azabından korkanlar için elbette bu olaylarda ibretler vardır. Yani geçmiş toplumların başına gelen musibetler, gelen azaplar, Allah'tan bir kişi korkuyorsa, ahiret azabından korkuyorsa onun için ibretler vardır. Tabi burada biz Allah korkusu çok çeşittir kardeşler. Ama biz Allah korkusunu bugün işlerken daha çok Allah'ın azabı üzerinden korkmayı kastediyoruz. Bir insan Allah'ın azabı, Allah Celle Celaluhu kudret ve kuvvetini anlattığı halde iman etmeyen toplumlara Allah Celle Celaluhu korkusunu, yani musibetler vererek, azabını hatırlatarak, cehennemi hatırlatarak, ahirete karşılaşacağı durumları hatırlatarak onları kendisini tanımaya davet etmektedir. Yine ey insanlar, Rabbinizden korkun çünkü kıyamet vaktinin depremi cidden pek korkunçtur diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbinizden korkun. Bak dikkat ederseniz yine bir azapla korkutma, yani ahiretteki azapla korkutma söz konusudur. Allah Celle Celaluhu'nun makamından korkan kimseye ise iki cennet vardır Allah Celle Celaluhu. Yine mükafat üzerinden, yani bir kişi cehennem azabından korkarsa aslında Allah Celle Celaluhu ona cenneti vaat ediyor. Ama Allah'ın makamından, yani Allah'a karşı bu korkunun ikinci peki aşamasıdır. Allah'ın makamından korkanlar, yani Allah'a Celle Celaluhu'ya yaklaşmak için ona saygıda kusur etmeyenler, bu anlamdaki korku. Saygıda kusur etmeyenler için iki cennet vardır. Hani İslam uleması demiştir ki iki cennetten kasıt nedir? Tabi çeşitli yorumlar yapmışlardır. Maddi manevi cennet anlamında, ama kabul gören şekliyle işte Firdevs cenneti ve Adn cenneti. Yani tabiri koysa işte cennetin de katmanları nasıl varsa belki de işte bir katmanında bir köşkü, ikinci bir katmanda ayrı bir köşkü olacak. Yani bu da çok büyük bir lütuftur tabi. Yine Aleyhisselatü Vesselam mesela dualarında kardeşler dua ederken diyor ya Rabbi senin korkunla titreyen bir kalp bana nasip et. Senin korkunla titreyen bir kalp nasip et. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri tarihte mutasavvıf bir alimdir. Kendisi diyor hadislerden derlediğim kadarıyla insan Allah korkusunu şu yedi şekilde tam olarak anlayabilir. Daha doğrusu Allah korkusu şu yedi uzuvda meydana gelebilir, şu yedi hal ve şekilde meydana gelebilir. Tabi güzel bir tanımlama da getirmiş, Allah kendisinden razı olsun. Diyor birincisi Allah korkusu dilde olması lazımdır. Yani diline sahip olan, konuştuğu zaman Allah'tan korkan, yalan söylemeyen, kovuculuk, nemime, fitne ve fesat arkadan çekiştirmeyi kendisine adet edinmeyenler dillerini Allah korkusuyla süslemiş olurlar. Dolayısıyla bir dil ki bu saydığımız kötü haletlerle hemhal olmazsa demek ki ahirette Allah Celle Celaluhu ona mükafat verecektir. Yani aslında o cehennemde yanmayan bir dil cennete inşallah girecek bir dildir.
Yine dilini işte Kur'an'la, zikirle, hakikatle, gerçekle, ilimle meşgul etmesi gerekir ki Allah Celle Celaluhu'nun korkusu o dile sirayet etmiş olsun. İkincisi kardeşler, insanın diyor kalbiyle Allah korkusunu hissetmesi. Yani özellikle mesela düşmanlık üzerinden duruyor alimimiz diyor. Kıskançlık ve düşmanlık, kin, buğz, adavet gibi hastalıklar kalpte nevşunema bulduğunda demek ki o kalpte Allah korkusu yoktur. Halbuki Allah korkusu yerleştiği bir kalp, orada düşmanlık ve kin olmaz. İnsanların maslahatını düşünen bir kalp, insanların iyiliğini düşünen bir kalp, Allah'a yaklaşmak isteyen bir kalp, Allah Celle Celaluhu'dan uzaklaştıkça strese giren, kalbi daralan bir kalp haline gelir. Dolayısıyla ikinci olarak da insan kalbini marifetle, Allah Celle Celaluhu'nun ona ihsan ettiği nimetler üzerinden onu tefekkür ederek, onu hissetmeye çalışarak Allah'ın korkusuna kalbini hazırlaması gerekir. Dolayısıyla Allah bir kalbe korkusu yerleştiyse o takvalı olur zaten. Belki de bu sayacağımız 7 sınıfın içerisinde en ekmeli, en güzeli kalp korkusu. Yani Allah'tan bir kalbin korkmasıdır. Yani Allah ismi alındığında onların kalpleri ürperir. Buradaki ürperti aslında Allah korkusu anlamındadır. Yoksa oradaki ürperti haşa bir canavar gördüğü zaman ürperen bir kalp değil. Yani bir titreme tutan kendisini. Nitekim bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor, Allah Celle Celaluhu 7. kat gökte sırf kendisine secde eden melekler yaratmışlardır. O melekler Allah Celle Celaluhu'nun verdiği emrin dışında hiçbir iş yapmazlar. Sadece Allah'a secde ederler. Kıyamet kopunca kafalarını kaldırırlar. Derlerse eksikliklerden münezzeh olan Rabbimiz biz seni hakkıyla tesbih edemedik diye serzenişte bulunurlar. Diyor onlar öyle mukarrab meleklerdir ki alınları secdedeyken Allah korkusundan onların böğürleri titrer. Yani karınları bile titrer. İnsanı aradığı zaman böyle özellikle secdedeyken onların böğürleri titrer diyor. Dikkat edersek böğrün titremesi işte mümin kalbinin titremesi Allah korkusunun bir göstergesidir. Yine üçüncü olarak diyor gözde insanın Allah'tan korkması, gözüyle Allah'tan korkması. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hatırlarsanız bir hadis-i şerifte diyordu haramla gözünü dolduranı Allah Celle Celaluhu ahirete yani cehennemde ateşle dolduracak o gözü. Yani bir kişi harama meylederse, harama nazar ederse ahirette ne olacak? Gözü ateşle dolacak. Onun yerine yine hayırlı olan şeylere bakmak, Allah'ı hatırlatan kainatı müşahede etmek, belki anne babanın yüzüne bakmak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle. Yine bir diğer korku karın, yani karnıyla, midesiyle Allah'tan korkma. Bu ne demek? Yani bir haram lokma ağzına koymayacak. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor, Bir kişi ki işte çölde gezmiş, saçı sakalı toz duman içerisinde perişan, aç, susuz, hiçbir şey kalmamış. Elini açıyor, Allah'ım, Allah'ım diye yalvarıyor. Allah onun duasını niçin kabul etsin diyor aleyhissalatü vesselam. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haramdır. Evet kardeşler, hadis-i şeriften anladığımız kadarıyla karnına haram dolduran bir insan Allah korkusunu o mideye aslında yansıtmamış olmaktadır. Yani haram lokma mideye girdiği zaman kardeşler demek ki dua da kabul olmuyor. Dolayısıyla mideyle de Allah korkusunu yaşamak lazım. Beşincisi ellerde, yani şu ellerimizle tuttuğumuz, ellerimizle dokunduğumuz şeyler noktasında Allah'tan korkmak zorundayız. Yani elini harama atarken, hırsızlık anlamında mesela elini uzatırken eğer Allah korkusunu bir kul yaşıyorsa muhtemelen elini geri çekecektir. Onu o işi yapamayacaktır. Yine Allah Celle Celaluhu diyor ahirette hiçbir gözün görmediği çok tabi kutsi hadis kardeşler, çok güzel meskenler, köşkler hazırlamıştır. Onları kime hazırlamıştır? O köşkler kendi ellerini Allah korkusundan, haramdan sakınanlara hazırlamıştır diyor. Bu da tabi Allah korkusunun ellere yansıması şeklinde tezahür ediyor. Altıncı olarak kardeşler diyor ayaklarda, yani ayaklarıyla bir yere meyletmez. Allah Celle Celaluhu aklına geldiği zaman haram bir mekana, haram bir yere eğer ayaklarıyla gidiyorsa o ayaklar gitmez olur. Nasıl ki ebabil kuşları işte yukarıdan taş bırakırken ondan öncesinde Mahmud fili Kabe'ye doğru haram Allah'ın emrini çiğnememesi için telkin aldığında artık kesildi, gitmediyse, ayakları ileri gitmediyse onu vurdukları halde, mızrakladıkları halde Allah'ın emrini çiğnememe adına bir hayvan bile adım atmadığını biz biliyoruz. İnsan, bir mümin Allah'ın emretmediği, Allah'ın yasakladığı bir mekana asla ve asla adımını atmaması lazım. Yani ayakları Allah'tan korkması lazım. Tabi burada şimdiye kadar saydığımız uzuvlar ahirette bizlere hesap soracak aslında. Bizim için şahitlik yapacaklar. Allah diyecek, ağzımızı kapatacak, nefsimizi susturacak. Biz artık kendimiz bir şey söyleyemeyeceğiz. Dilimiz kendisi konuşacak, elimiz konuşacak, gözlerimiz, kalplerimiz, ayaklarımız konuşacak. Bunların işte tersi, eğer Allah'tan hakkıyla korkmuşlarsa, değil mi? Allah'tan hakkıyla korkmuşlarsa artık onlara bundan sonra korku yoktur. Dünyada Allah korkusunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, Allah korkusundan Allah'ın emirlerini çiğnemeyenler ahirete vardıklarında Allah'ın korkusundan emin olurlar.
Allah Celle Celaluhu dünyadayken Allah korkusunu tabiri koysa göz ardı edip arkaya atanlar ahirette Allah korkusundan perişan olacaklar ve cehenneme girecekler diyor. İşte bunlar bir araya geldiğinde insan uzuvlarıyla Allah'a asla ve asla isyan etmemesi, Allah'ın emir ve yasaklarını dinlemesi gerektiğini anlıyoruz. Ve yedinci olarak diyor amelde insanın Allah'tan korkması. Yani Allah Celle Celaluhu korkusunu taşıyan bir insan sırf Allah için hareket eder, sırf Allah için yürür, sırf Allah için konuşur, sırf Allah için duyar. Bununla beraber bütün amellerini Allah için yapar. Yani münafıklığa gitmez. İki yüzlülük yaparak işte nefsinin arzu ve isteklerini arkadan yaparken insanlara hoş görünmek desinler diye yapmak adına bakıyorsun kötü ameller işlemeye başlar. Tabi Allah bizi bu tür fitnevari şeylerden de muhafaza etsin. Diyor zamanında bir adam bir bayana tutuluyor. Demek ki bir yolculuğa çıkıyorlar. Yani amelde Allah korkusu aslında bazen tezahür edince nasıl insana yansıdığını insan görebilmesi açısından önemlidir. Diyor yolculuk bu bayana tutuluyor. İşte fırsat kullanmaya başlıyor tabiri hoşsa her aşık gibi. Diyor bir yerde konaklıyorlar ve insanlar artık gecenin geç bir vakitinde uykuya dalıyorlar. Bu bunu fırsat bilerek kıza açılıyor. Seni seviyorum, senden hoşlanıyorum. Ve arzusunu tabiri hoşsa kadından kam almak istiyor. Kadın diyor git bak, bütün herkes uyumuş mu? Şimdi görseler korkuyoruz yani korkuyoruz. Diyor gitti dolaştı. Ondan sonra bir daha geri geldi. Dedi ki valla herkes yatmış. Hiç kimse uykuda. Hatta hayvanlar bile tabi koysa uykudadırlar. Emin misin? Eminim. Peki hele bir git bak bakalım Allah Celle Celaluhu uyanık mı? O yatmış mı acaba? Kadın çok sıradan bir şekilde bu soruyu sorunca diyor haşa diyor Allah'ın ne bir uyku ne bir uyuklanma tutar. Allah uyumaz diyor. Diyor madem Allah uyumazsa vallahi vallahi Allah'tan kork. Benden almak istediğin kamı Allah'tan korkarak terk et diyor. Diyor bu genç öyle bir titredi ki, öyle bir titredi ki hemen o amacından vazgeçti. Öksesi üzerine geri döndü ve olaydan vazgeçti. Bak bu olayda biz şunu çok iyi net bir şekilde anlıyoruz ki Allah korkusu bir mümine hatırlatıldığı zaman, Allah bir mümine hatırlatıldığı zaman asla ve asla Allah'ın yasakları olan bir yere tenezzül bile etmez. Hemen o işten vazgeçer ve kalbi titremeye başlar. Asla bu bizim için doğru olmazdır. Diyor yine Allah Celle Celaluhu ayette diyor eğer müminseniz onlardan değil benden korkunuz.
Bu hem bir serzeniş sözüdür, yani bir ayetidir, hem de aslında bir tehdit ayetidir. Serzeniş şudur, yani sizi yaratan ben, yediren ben, içiren ben, giydiren ben, her şeyinizi veren ben. Fakat siz gidip patronunuzdan, müdürünüzden, şundan bundan, sizin gibi biri olandan korkuyorsunuz da alemleri yoktan var eden ve her şeyi ve her şeyi yapabilen, her şeye kadir olan alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu'dan korkmuyorsunuz. Madem öyle, bu bir serzeniştir. Madem öyle sizi kulluğuma almam ve bunun karşılığında da ahirette size ceza vermem hak olmuştur. Bu anlama geliyor. Yani Allah bizi kul olarak kabul etmiş de biz daha sanki Rabbimizden razı değilmişiz gibi bir mana çıkıyor. Eğer mümin iseniz, gerçekten mümin iseniz Allah'tan korkun. Ve yine Aleyhisselatü Vesselam diyor, hatırlarsanız iki hadis-i şerif, meşhur iki hadis-i şeriftir. Diyor iki adet, iki şey cehennem azabı onlara dokunamaz. İki göz, evet, iki göz ahirete asla ve asla cehennem azabı onlara düşer onu. Yani onları yakmaz. Cehennem onları, o gözleri yakmaz. Hangi göz ya Resulallah diye sorduklarında sahabe efendilerimiz diyor birincisi Allah yolunda nöbet tutan göz, yani ribattayken ki düşmanı gözleyen askerin gözü, bir de Allah korkusundan ağlayan göz. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka hadis-i şerifte diyor, sağılan süt memeye geri dönmedikçe Allah korkusundan ağlayan göz cehennemde yanmaz. Allah korkusundan ağlayan göz cehennemde yanmaz. Şimdi bu tabi çok büyük bir mükafattır. Allah korkusuyla ağlayan göz diyoruz. Geçmiş alimlerden bir örnek hatırlıyoruz. Diyor bir üstad var, öğrencisi gibi bakıyor ki işte hoca hüngür hüngür ağlıyor, ellerini açmış, titriyor. Diyor sonra baktım ki, öğrencisi diyor sonra baktım ki tutup yüzündeki o ıslaklığı bütün sakalına, saçına, yüzünün her yerine sürmeye başladı. Diyor şaşırdım tabii, dedim üstadım hayırdır yani, ne yapıyorsunuz? Diyor döndü baktı tabii yüzü gözü böyle kızıllaşmış, Allah korkusundan ağlamış demek. Diyor duymadın mı? Aleyhissalatü vesselam Allah korkusundan ağlayan gözün cehenneme girmeyeceğini söylemişti. İşte ben de o gözyaşlarımı yüzümün her yerine sürüyorum ki Allah Celle Celaluhu hiçbir yerimi yakmasın. Ne sakalımı yaksın, ne saçımı yaksın, ne yüzümü yaksın, ne ensemi yaksın, ne ellerimi yaksın.
Tabi hakikaten İslam büyüklerinin bu tavırları ilginçtir. Allah'a yaklaşmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Allah korkusu da demek ki bir kalbe hakim olunca bu şekil hareketlerde, bu şekil ilginç olabilecek eylemlerde bulunabiliyorlar. Rabbim Celle Celaluhu bizleri de kendisinden hakkıyla korkan kullarından eylesin. Bizi cehennemin azabından muhafaza eylesin. Kendi korkusunu kalplerimize yerleştirsin. Bütün kainattaki varlıkların ise korkularını bizden uzaklaştırsın. Onun korkusunu elde eden diğer korkulardan emin olur diyoruz. Allah Celle Celaluhu ayaklarımızı tekrar sabit kılsın. Ve ahir dava elhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah.